Merhaba üçüncü desteği seçenler. Evet, öncelikle geçmişte ne yaşadığınıza bir bakalım. Gayet şansınızın açık olduğu, her şeyin yolunda gittiği bir dönem geçirmişsiniz. Bolluğun, bereketin olduğu, maddi ve manevi, hatta sevdiğiniz insanlarla çok güzel vakit geçirdiğiniz bir süreciniz olmuş. Evet, kendinizce bir zirveye oturmuşsunuz. Ama bu hani zirvede rüzgarlar sert eser biliyorsunuz. Sizi biraz yormuş olabilir. Biraz daha temkinli hareket etmek zorunda kalmışsınız. Çünkü sizinle rekabet halinde olan ya da sizle fikir anlaşmazlıkları yaşayan insanlar olabilir ya da bir koltuk kavgası da yaşıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla burada gördüğümüz bir uzlaşmada bir sorun var. Yani biraz tansiyonlar yükselmiş ve o rekabet ve çekişme ortamına dahil olmuşsunuz. Hatta şey de diyebiliriz, eğer bir ortaklığınız varsa ortaklığın bozulduğunu da bu mevzuda görebiliriz. Akabinde siz bunlarla mücadele ederken, rakiplerinizle taht kavgaları yaşarken aslında kaçınılmaz bir son geliyor. Çok hızlı bir gelişme. Hiç beklemediğiniz bir haber ya da beklediğiniz bir haberle de karşılaşabilirsiniz. Ama her şeyden bir önemlisi güzel gelişmelerin yolda olduğunu biliyor olmanız. Ve sizi ben gerçekten biraz yorgun görüyorum. Yani o biraz sıkılmışsınız mücadele etmekten, efor sarf etmekten, sınırları zorlamaktan. Hatta belki baskı altında kalmaktan da çok yorulmuşsunuz. Buna birkaç kart daha çekmek istiyorum. Bakalım bize ne diyecek? Evet, kılıç beşlisi geldi. Şöyle koyayım. Evet, kılıç beşlisinde hala mücadele etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum size. Düşmanlarınız varsa onları etkisiz hale getireceksiniz. Çünkü her ne kadar kaybettiğinizi düşünseniz de kazanmak da geliyor. Çünkü bir başka çektiğim kart tılsım altılısı. Evet. Yeniden gücünüze kavuşacaksınız. Maddi ve manevi anlamda güçlendiğiniz, varsa sıkıntılarınızı aştığınız bir döneme giriş yaptığınızın müjdesini verebilirim. Evet, bir de şans kartlarımıza bakalım size ne diyecek. Evet. Bazı şeyleri görmezden geliyorsun. Evet. Neleri görmezden geliyorsunuz hayatınızla ilgili? Neleri halı altına süpürüyorsunuz? İsterseniz birazcık da bunlara odaklanın.